17 Mayıs tarihi boyunca dünyada birçok önemli olay yaşanmıştır. Bu videoda 17 Mayıs'ta gerçekleşen olayları sizlerle paylaşacağım. 17 Mayıs 1875, Aristides Quintilianus'un eseri Musikiye Giriş yayımlandı. Aristides Quintilianus, Antik Yunan müziği ve teorisi üzerine önemli bir eser olan Musikiye Giriş, iyi yayımladı. Bu eser, müziğin temellerini ve teorik yönlerini anlatarak, müzik üzerine çalışanlar için önemli bir kaynak haline gelmiştir. 17 Mayıs 1954, Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi'nden, ayrı ancak eşit, ilkesine son veren karar, Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi, ayrı ancak eşit, ilkesini sona erdiren bir karar verdi. Bu karar, siyah ve beyazların ayrı okullarda eğitim görmesini yasaklamış ve ırk ayrımcılığına son verilmesine yönelik bir adım olmuştur. 17 Mayıs 1990, Güney Yemen'in Kuzey Yemen ile birleşmesi, Güney Yemen ve Kuzey Yemen, birleşerek Yemen Arap Cumhuriyeti'ni oluşturdu. Bu birleşme, Yemen'deki siyasi ve toplumsal değişimleri tetikleyen önemli bir dönüm noktası olmuştur. 17 Mayıs 2004, eski Sovyetler Birliği ülkeleri arasında Şanghay İşbirliği Örgütü kuruldu. Şanghay İşbirliği Örgütü, Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan'ın bir araya gelerek oluşturduğu bir güvenlik ve ekonomik işbirliği örgütüdür. Bu örgüt, bölgesel işbirliğini artırmayı ve güvenliği sağlamayı amaçlamaktadır.